Dersimizin konusu İlk Çağ Uygarlıkları. Başlığımızı yazalım. İlk Çağ Uygarlıkları. Ancak ilk çağ uygarlıklarına geçmeden önce gerek ilk çağ uygarlıklarını işlerken gerekse ileriki konularda sürekli karşımıza çıkacak olan devlet çeşitleri ve rejim şekillerinden bahsetmemiz gerekiyor. Son derece önemli bir konudur. Önce devlet nedir? Bunun kısaca tanımına bakalım. Devlet diyorum. Belli bir toprak üzerinde siyasi bakımdan örgütlenmiş millet ya da milletlerin oluşturduğu varlığa devlet diyoruz. Tanıma dikkat edersek devleti oluşturan temel üç unsur var. Bunlardan birincisi insan. Tabi burada insan derken birey değil toplumu kastediyoruz. İkincisi toprak. Toprak dediğimiz şey üzerinde yaşanılan vatandır. Ve üçüncüsü de egemenliktir. Peki toplumların topluluklar halinde dağınık olarak yaşama yerine devletleşmelerini gerektiren sebepler nelerdir? Bunlara bakalım.